Evet, herkese tekrardan merhabalar diliyorum. Bugünkü açılımımız ne olsun dedim, düşündüm. Bir de değişik bir şekilde harf seçeceğim ama hani beni kim düşünüyor gibi değil de yine de hani birazcık keyif versin, moral olsun. Belki size bir şey de ifade edebilir bu harfler, isim soy isminde diye. Açalım, böyle güzel geliyor, hoşuma da gidiyor benim de. Aklındaki kişiyle, aklındaki o kişiyle yakın gündemde seni neler bekliyor diye başlayacağım. Şimdi öncelikle iki deste var. Şöyle bir odaklanın. Yani buna turuncu diyelim, sarımsı turuncu, buna da kahverengi diyelim. Ya da siz ne demek istiyorsanız. Bu altın tarot olarak geçer. Bu da Marsilya olarak geçer. Marsilya. Altın tarot, Marsilya olarak düşünebiliriz. Ya da sarı, kahverengi diye düşünebiliriz. Ben nedense bununla başlayayım. Harf de seçeceğim. Harfe biraz keyif olsun. Birazcık da size bir şey ifade edebilir diye seçeceğim. Hani bakımlarda hoş oluyor. Seviyorsunuz. Şimdi ben bu çok kendini attı ama benim karıştırmam gerekiyor. Söylemem gerekiyor. Aklımdaki kişi ile gelecek vadede sizi neler bekliyor? Aklındaki kişi. Niyet ettik hepimiz burada. Niyetler tutuldu. Bir bakalım. Şimdi bir seçim yapmış olarak geldi. Bir dengesizlik yaratmış. Konuşturacağım tabii ki bunu. Şimdi burada diyor ki ben diyor bir seçim yaptım. Yakın gelecekte ya da geçmişte, bu yakın gelecekte değil de gelecekte de olabilir aslında bu. Şimdi bu arkadaş bir seçim yapmış. Şimdi de dengesini tutturamıyor. Şimdi diyor ki ben diyor bir seçim yaptım ya da yapacağım. Şimdi bak, yakın geleceği sorduk. Tabii ki de biz biliyoruz ki gaybı geleceğin en doğrusunu Allah bilir. Bunlar öngörüdür. Lütfen bunları dikkate alın. En doğrusunu Allah'ın bildiğini bilerek bu inançla dinleyin. Her şeyin en iyisini Allah bilir. Her şeyin en doğrusunu bilen odur. Yaratan odur. Biz bu inançla bakıyoruz. Ben bu inançla bakıyorum. Başkasını bilmem. Gaybı geleceği Allah bilir. Bunlar öngörüdür. Öngörüsel durumlardır. Herkesin kadersel farklılıkları vardır. Herkes için en hayırlısı neyse onlar olacaktır. Bunları biliyoruz. Şimdi diyor ki ben diyor bir seçim yapacağım diyor. Ama bu seçim, şimdi ben açık konuşayım, çok sizden taraf olmayacak. Ama Ama yaptığı seçimde de bir bitiş olacak diyor. Şimdi diyor ki ben diyor senle dengemi bir türlü kuramıyorum. Gelecekte de biraz daha dengesizlikler olacak, gitgeller olacak. Şimdi ben burada bu insanın sana karşı bir gitgelli davranacağını hissediyorum. Gelecek ama çok gitgelli davranacak, bir pişmanlık yaşayacak. Şimdi yakın gelecekte bir karar alıyor. Bu karardan pişmanlık yaşıyor ve dengesini yitiriyor diyor. Bu karar senden taraf olmayacak ama aldığı kararda bir bitiş yaşayacak diyor. Yani bitirecek o kişiyi. Sana karşı bir engel yaratma, engellenme durumları olacak diyor. Şimdi burada çok ciddi bazı sorunlar olacak. Ama bu sorunlar senin hayrına olacak. Sonunda söyleyin. <laughs> Burada sonuç itibariyle size bir evlilik de verdi. Açık konuşayım. Hani burada o kadar olumsuz konuştum ama güzel güzel olanı da söyleyeyim. Çünkü burada diyor ki ben diyor evet bir karar aldım ama bu kararda bitiş yaşayacağım. Sana doğru geleceğim ve seninle evlilik, ciddiyet ya da tekrar birleşmek isteyeceğim diyor. Şimdi güzel olanı söylemiş olayım, moral olsun. <laughs> Olumsuzlardan devam edeyim. Burada kendisi zaten çok fazla ikilem yaşamış. Senle bir arasında kalmış ya da senle bir durum arasında. Bu insan yaptığı ya da aldığı kararlardan çok memnun olmayacak. Bir şeyleri çok fazla olumlu ifade edemeyecek. Hayatı karışacak ve o noktada sizin değerinizi anlayacak. Buradan yine bir kart seçeceğiz. Şimdi yakın gündemde biz ne dedik? Neler olacak dediğimizde seçim yapacak dedik. Dengesini yitirecek, olumsuzluklar yaşayacak. Bu seçim yanlış olacak. Burada bir bitiş yaşayacak. Duygusal boşluğa düşecek ve psikolojisi bozulacak. Engeller yaratacak sana karşı. Sosyal engel, sözlü engel. Ama aldığı karardan bir pişmanlık duyarak seninle ciddi bir adım atmak isteyecek. Çünkü eğer şu kart başta gelmeseydi ben doğrudan seninle bir şeyleri bitirip başkasıyla evlenir diyecektim. Açıkçası derdim de. <laughs> Yani yine Allah bilir doğrusunu <laughs> ama burada diyor ki bir seçim yapacağım ama bu seçim senden taraf olmayacak diyor. Burada belasını bularak gelecek. Yani açık konuşayım. Şimdi bir bakalım sonra seninle neler olacak? Tamam, biz burada birleşme gördük. Tamam, olumlu hissettik. Ama bak şimdi ben açık konuşacağım gene. Bu insanla aranda ülke şehir mesafesi olabilir ya da çok mesafeli davranışlar olur. Bu insan senin için diyor ki kart, tamam seninle birleşir. Hatta evlilik olma ihtimalleri var. Bir araya gelme, nişan söz ihtimalleri var diyor ama bu insan evlendiği insana da sadık kalmaz diyor. Yani aldatır, ihanet eder, yalan söyler, üçüncü kişileri katar diyor.
Yani açık konuşayım. Artık bu noktada size kalmış. Yani o insana şans verip vermemek. Bana sorarsanız hiç şansı hak etmiyor. Çünkü bir kere sizi seçim malzemesi yapıyorsa iş oradan hak etmiyor. İkincisi de negatif bir insan. Yani negatif bir insan. Ama tabii size kalmış. Ama devamında sorduğumda diyor ki yine üçüncü kişileri katar. Olumsuzluk yaratır. İhanet, yalan söyler. Çok mesafeli davranır. Yani aslında seni mutlu edecek kapasiteye sahip değil. Burada buna üzülmek yerine, aslında bu insan için şans verirken dikkat etmek olumlu olur. İsminde soyadında N harfi olma ihtimalleri var. A harfi, C harfi, yine N. N geldiği için geri atacağım içine açıkçası. G harfi, N, A, C, G. Son iki tane daha seçesim tuttu. U harfi ve B harfi. N, A, C, G, U ve B harfleri geliyor. Bunları geri içine koyacağım zaten küçük harfler. Burada dikkat edelim. Karma bir insan. Karmik eş gibi geldi. Ama tabii ki de gaybı geleceği Allah bilir. Burada bu şekilde gördük. Ama tabii ki de insanların huyları, karakterleri, zaman, mekan değişebiliyor. Biz böyle gördük ama değişebilir tabii ki. Daha olumlu olur. İnşallah ben tersini görmüşümdür diyeyim. Olumluyu çağırayım. Yani iyi olsun sizin için. Bakalım yakın gündemde bu desteği ne bekliyor? Bir bakalım. Yakın gündem deyince gerçekten çok ilginç. Yani burada da kılıç üçlüsü teması var. Şimdi ben şöyle söyleyeceğim. Burada bu insanın hayatında bir üçüncü kişi geldi. Çünkü İmparatoriçe kartı veriyor, Kupa Kraliçe kartı veriyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu insanla şu anda bir gelecek vadede de bir süre sessizlik veriyor. Şimdi ben bu insanın hayatında bir kişi görüyorum. Evli olma durumu var ya da evlenmiş boşanmıştır ama toksik durumları devam ediyordur. Yok öyle bir şey yok dersen de hayatında birini veriyor. Yine öyle bir şey. <laughs> Şimdi öyle dedin ki şimdi diyeceksiniz ki her şeyi sıraladın yani ne kaldı? Ama gerçekten kolektif açılım olduğu için ve ben genel açılım kendim özel açılımlarda da bazen sıralıyorum ki böyle kimseyi zan altında bırakmamak için. Gene de yok kimse dersen de bunun çevresinde sorunları vardır. Şimdi burada gelecek vadede bu üçüncü durumlarla alakalı bu insan çok fazla sıkışmış bir enerjiye girecek. Zaten burada öncelikle siz hissediyorsunuz. Bu insan size doğru gelecek ama siz bu insanı kabul etmeyeceksiniz gibi hissettim.
Neden diyeceksin? Çünkü bu insanın üçüncü durumları artık sizin canınıza tak etmiş olacak olarak geliyor. Siz zaten hissediyorsunuz size geleceğini. Şimdi diyor ki kart, bu insanın şu anda maddi sorunu var. Gelecek vadede de bu sorun devam edecek. Engeller var diyor. Çok fazla engelleri var diyor. Düşünüyor düşünüyor yok yapamıyor. Şu anda kendisi size doğru adım atacak. Gelecek, hatta bir yakınlaşma, tekrar birleşme de olacak gelecek vadede, iyi dinle. Sen burada zaten hissediyorsun ki Azize kartı kupa kraliçesi geliyor. Bu kartlar sezgiyi temsil eder. Sen seziyorsun. Oradaki siz seziyorsunuz. Evet geliyor. Lakin bu insan geldiğinde gene engeller yaratacak diyor. Fakat üçüncü şahıs durumları devam edeceği için sen bunu benim şahsi hissim kabul etmeyeceksin. Şimdi bu kart, kılıç üçlüsü diğer kartta da gelmişti. Devam edelim. Yani yakın gündem bayağı bu destede Brezilya dizileri gibi oldu. Aziz kartını da verdi. Çok ilginç. Bir tane daha seçeceğim. Değnek ikilisini burada da verdi. Aa, çok benzer enerjiler çalışıyor. Bazen gerçekten evrende, evrene yaydığımız, genel kolektif olarak da yaydığımız, aslında çoğumuz benzer enerjiler taşıyoruz. Şimdi ben burada bir şey daha söyleyeceğim. Mesela bazen benim YouTube ya da Instagram açılımlarımda diyorlar ki ya herkes mi aynısını yaşıyor? Bana uyduğu başkalarına da uyuyor. Nasıl oluyor? Şöyle düşünün. Bugün binlerce, milyonlarca insanın kız çocuğu oldu ve insanlar ortak kaderde bir kız çocuğu sahibi oldu. Bugün herkes ya da pek çok insan, herkes demeyeyim, pek çok insan ailesinden çok sevdiği birini kaybetti ve bu acıyı tattı. Bugün herkes, herkes derken ben belli bir kitleyi diyorum. Aldatıldı, ihanete uğradı, boşandı. Hani ortak kaderde benzer şeyler yaşıyoruz. Sadece hikayeler, kişiler, olaylar bir miktar değişiyor. Ama aslında yaşıyoruz. Şimdi diyor ki gelecek gündemde bu insanda duygu artışı olacak sana karşı. Aşk, sevgi duygusunda çoğalma olacak. Sana karşı duyguları artacak ama tabularını kıramıyor. Aranızda ya kültür farkı var ya da düşünce farklarınız çok fazla. Ama tabularını kıramıyor, duygularında fazlalaşma var, stalklama olacak. Ve aynı zamanda ya ülke ya şehir mesafesi var. Bir mücadeleye girmek isteyecek. Ama ben açıkçası siz kabul edecek misiniz dediğim zaman burada aslında bu kartın evet anlamı taşır ama belli bir noktada da acabaları da ifade eder. Ben açıkçası sizin çok kabul edeceğinizi düşünmüyorum. Ben bir harf seçeceğim. Yani burada toplayayım. Geliyor, birleşiyorsunuz ama üçüncü şahıs sorunları devam ettiği için geri istemeyeceksiniz. Ama bu insanda duygu artışları olacak ve sizin için mücadeleye girmek isteyecek. Ama siz yetersiz buluyorsunuz. Heh, böyle daha iyi oldu. U harfi, R harfi, S harfi, M, C, K harfi size bir şey ifade eder diye çektim. Yani tekrar okuyayım. S, M, U, R, K, C harfleri geldi. Geldidir. Hadi bir tane de hepimiz için kolektif bir harf seçelim. P harfi ya <laughs> seçmeseydim de P'de kim vardır ki düşünüyorum. Vardır ya isminde soyadında P harfi. O da öyle içimden geldi. Neyse, kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum.